Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aleyna Tilki'ye 5 ay hapis verildi. Geçtiğimiz yılın Ocak ayında İstanbul Yeni Havalimanı'nda bir özel güvenlik görevlisine hakaret ettiği gerekçesiyle hakim karşısına çıkan Aleyna Tilki'ye 5 ay hapis ve 7080 TL adli para cezası verildi. Biz de o haberleri duyar duymaz sizlere sunuyoruz. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.